Değerli öğretim elemanlarımız, bu videoda sizlere ana menüde yer alan derslerim sekmesiyle nelere ulaşabileceğimizden ve derslerde bulunan etkinlikler yani aktiviteleri nasıl kullanabileceğimizden kısaca bahsedeceğim. Derslerim modülünde dönem boyunca girdiğimiz bütün dersleri görüntüleyebilmekteyiz. Bu dönem boyunca girdiğiniz bütün dersler burada liste halinde görüntülenecektir. İlgili dersin adına tıklayarak dersi yönettiğimiz arayüze ulaşabilmekteyiz. Üstte bulunan menüden görünüm ayarlarını değiştirebilmekteyiz. Örneğin liste görünümü bu şekilde, kart görünümü zaten gelen ekrandaki gibi veya video görünümü bu şekilde olabilmektedir. Tekrar kart görünümüne dönüyorum. Daha önce eklemiş olduğumuz tüm aktiviteler haftalar halinde orta alanda görüntülenebilmektedir. Her bir aktivite kartının sol üst ve sağ üst köşesi ile alt tarafında bir takım açıklamalar bulunmaktadır. Sağ altta burada görüntülendiği gibi bu aktivitenin türü görülmektedir. Sağ üst köşede ise bu aktiviteye ilişkin öğrencilerin hareketlerini bildiren istatistik bulunmaktadır. Örneğin bu doküman bir öğrenci tarafından görüntülenmiş. Keza bu video sadece bir öğrenci tarafından görüntülenmiş. Burada önemli menülerden biri işlemdir. İşlem açılır menüsüyle oluşturmuş olduğumuz aktiviteler üzerinde bir takım işlemler yapabilmekteyiz. Örneğin aktivite düzenle seçeneğiyle daha önce oluşturmuş olduğumuz aktiviteyi düzenleyebilme ve seçenekleri değiştirebilme şansına sahibiz. Veya rapor seçeneğini kullanarak bu aktiviteye ilişkin istatistikleri görüntüleyebilmekteyiz. Ekranın sağ tarafına baktığımızda ise şubeleri görüntüleyebileceğimiz bir alan bulunmaktadır. Şubeler kısmında şu an işlem yapmakta olduğumuz şube seçili durumdadır. Dersimizin birden fazla şubesi varsa burada görüntüleyebilmekteyiz. Hangi şubede işlem yapmak istiyorsak o şubeyi buradan seçerek işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Dersimize herhangi bir aktivite yüklemek istediğimizde Dersi Yönet bölümünden Yeni Aktivite Ekle açılır menüsüne tıklayabiliriz. Burada en çok ihtiyacımız olan ve derslerimizde kullanacağımız aktiviteler sırasıyla sanal sınıf yani canlı ders aktivitesi, video aktivitesi, doküman aktivitesi, link aktivitesi, sınav aktivitesi ve ödev aktivitesidir. Evet, değerli öğretim elemanlarımız, bu videoda derslerim arayüzünü tanıdık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler dilerim.